Bu büyük hakikati Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sizden hiçbiriniz Allah'a iman etmiş olamazsınız. Beni nefsinden, ailesinden ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe sözüyle ifade etmektedir. Siz onu her şeyden artık sevmedikçe, tutmadıkça, aziz tutmadıkça, o namusu ekbere karşı hassas olmadıkça, avradınız kadar hassas olmadıkça şu tabirimden beni mazur görün. Ona iman etmiş olamayacaksınız. Buhari'nin göbeğinde, Müslim'in göbeğinde 20 yerde bu hadisi bulmak mümkündür. Bu Resuller Resulü'nün sözüdür. Cenab-ı Hak ona bir hakkın bağlanmaya bizleri muvaffak kılsın. Kuru bağlanmadan halas edip işin şuuruna varmış, bilen insanlar, arif insanlar olarak onu anlama ve anlatma semasına bizleri ila eylesin.